Saat şu anda on kırk. Gördüğünüz gibi felaket bir trafik olmaya başladı. Şu anda Maltepe'deyim ben, İstanbul Maltepe'de. İnsanlar sokağa atladı. Son bir buçuk saat sokağa çıkma yasağı için. Özellikle iki gün için değil ama bu iş uzarsa diye insanlar çok temkinli. Ee, neredeyse her market ve fırında yüzlerce insan var. Bekliyorlar. Şu anda üçüncü fırına geldim. Üçüncü fırının önü trafik yapmış durumda. Evet. Bakalım burada da belki bir ekmek parçası bulabiliriz diyeceğim ama şu anda burası da gördüğüm kadarıyla şu anda içerisi dolu. Neredeyse açmaları, simitleri, parçaları bile şey yapacaklar. Şu anda alacaklar. Şöyle bakalım. Maalesef şu anda burası da dolu. Burada ekmek kalmamış. İnsanlar şu anda bence hazırlıksız yakalandı. Böyle olmalı mıydı? Demek ki farklı bir durum var.